Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bölümle karşınızdayım. Minecraft bölümü. En son Samet serverındaydık. Yeni server'a geldik. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Mobilya Hexxit dosyası kıracaktım ben. Kıramadım. Nedenini size sormak istiyorum da bu ne böyle? Onun nedenini bir söylerseniz bu zahmet. Allah Allah. Bu niye oldu? Bilmiyorum. Bu video bir facecam işin deneyeyim dedim de. Öbür videoma denemeyeceğim. Facecam yaramıyormuş bize. Sen bir kasar emme ama. Bu arada umarım şu video sıkıntısı işini halletmişimdir. Şu mobilde hex notch dosyasını atıyorduk kopyalayıp da. Ben bende notch dosyası yok, o zaman ne yapacağımı bilmiyorum. Onu da biri bana söylerse sevinirim yani. Şimdi küçük bir ev. İlerleyen videolarda daha büyük evler yapacağım.
Hmm, ben bir hmm, altmış F P S aldım. yedi yüz yirmi p bir de çekiyor. Herhalde ondan ağır geliyor. Bir sonraki videoda böyle olmaz inşallah. Depolama sorunu bu arada. Bu sefer hallettim ya. Vallahi hallettim ya. Kesinlikle hallettim inşallah. Ama kapanırsa kapanırsa yok. Efendime söyleyeyim. Video kapandı. Ne oldu mal? Gerizekalı falan demeyin. Bir video çekmiştim de bundan evvel aslında. Onu sildim. Sildim yani. Sildim onu. Sildim yani. Sildim. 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 Sileyim ben. Ben sileyim. Yo video. Evet sildim sildim. Ah pardon, facecam elliyorum. Yüzümü görün, gözünüz gönlünüz açılsın diye yaptım ama parmağımı görüyorsunuz yani. Bu facecam işi ben, ben birazcık sakat gibi gözüktü bana. Birazcık sıkıntılı bir iş yani. Sakat dedi. Yani hiç kimsenin kusuruyla dalga geçtiğim yok. Ben öyle bir insan değilim. Öyle olanlar zaten kızarım. Ciddi kızarım. Da sen burada ne arıyorsun? Hoş. Ana bu ısırıyor ama ısıtmadı. Be. Fake attım. E biz kurta bile fake atarız yani. Biz, biz yani bu kadar geniş görüşlü insanlarız. Bu arada şu yakınlarda camman varsa. Tüh ya, bir Survivor'la Hex'i çekelim dedik ya. Neyse çekeriz Allah'ım. Nasipse çekeriz.
Daha vardı lan burada. Bende daha vardı odun ha. Fazla bir dakika olmamış be. altı dakika. Çık. Çık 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 çık. Vallahi uzun videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yirmi dakikalık video patlatabileyim be. Böyle güzel. Hem ben eğleniyorum o tarz videolarda. Ya. Ya bazı gereksiz işlerde tabi on on beş dakika. Ya Minecraft'ta bence on on beş dakika olacak bir oyun değil Minecraft. Öyle diyeyim, benim görüşümü diyeyim size. Kapa lan şunu, kapa lan. Hayalet sürücüyüm ben burada kaç senelik. Bana artistlik yapıyor. Islatma lan adamı. Allah Allah. Bir dur ya manyak. Manyak bu oyun ya. Manyak bu kum ya. Manyak mısın ya? Her şey manyak. Hayır. Pot. Onlar tı tı tı. Nereden yapılıyor lan?
Şunu bile fake atan adamım ben ya. Ev neredeydi lan <laughs> diyordum ya. Ana bu ne değil. Benim burada hocam olacaktı. Evet. Al şunları. Şu altta da full altmış dörtlüğü döşe. Sakin sakin kin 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 kin. Söyle nasıl Sebastian ağlama açtırması, kalbini kırdırtması akşam akşam. Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun ben akşam akşam. Eğer bir derdi varsa tana bir para tinana ninana tinana pinana. Kanalımızda videolarımızı izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız var. Ya sen bu videoyu bitiriyorsun, madem beğenmedin niye izliyorsun? Bayağı bir izlersin, beğenmedim deyip kapatırsın ya. Niye, niye şey yapmıyorsun ki? İzlemiyorsun ki bu videoyu o zaman. Hem arkadaşlarınızla da paylaşın bu videoyu.